Otoyol kenarlarında bulunan ışıklı maket polis araçlarına CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu'ndan tepki geldi. Gaytancıoğlu, bu maketlerin bir faydası oluyor mu? Vatandaş bunu merak ediyor dedi.
Maket polis araçları. Defalarca sordum. Bu maket polis araçları kazaları önlüyor mu? Bu maket polis araçları kime yaptırıldı? Kaç paraya yaptırıldı? Çoğu lambaları gece çalışmıyor. Yani kimse uzaktan görmüyor. Bu paralar nereye harcandı diye İçişleri Bakanlığı'na defalarca sordum. İçişleri Bakanlığı bugünlerde mafya hesaplaşmasıyla uğraşacağına bu işlerle uğraşsın. Halka hesap verelim. Bu kadar zor mu bunların fiyatlarını söylemek? Nereye yapıldığını, kime yapıldığını, kaç paraya yapıldığını ve hatta şunu da sordum. Bu araçlar kazaları önlüyor mu dedim. Bir caydırıcı özelliği var mı dedim. Bunu sadece ben merak etmiyorum. Bu yoldan, böyle yollardan geçen sürücüler de vatandaşımız da merak ediyor. Acaba paralar boşa mı gidiyor? Bir faydası oluyor mu? Yoksa hiçbir faydası yok mu? Tekrar soruyorum.